Smart Danışmanlık iyi günler diler. 14 Şubat 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak nzdusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 82.88 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 82.38 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 83.79 seviyesinin altında kalması gerekir. 2-3. audusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 106.81 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 106.32 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 107.78 seviyesinin altında kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 157.14 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 156.74 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 158.9 seviyesinin altında kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 131.24 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 130.61 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 132.51 seviyesinin altında kalması gerekir.
Dowjones analizi. Dowjones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 12.874 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.912 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 12.790 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. 3. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 101.37 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 102.02 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 99.56 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler. Smart Danışmanlık iyi günler diler. 14 Şubat 2012 günlük teknik analizlerimize başlıyoruz. İlk olarak nzdusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 82.88 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 82.38 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 83.79 seviyesinin altında kalması gerekir. 2-3. audusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 106.81 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 106.32 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 107.78 seviyesinin altında kalması gerekir. gbpusd analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor. Aynı zamanda MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 157.14 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor.
Parite bu seviyeyi kırarsa 156.74 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 158.9 seviyesinin altında kalması gerekir. Euro dolar analizi. Parite saatlik işlemlerde düşen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde düşüyor, MACD indikatörü negatif bir şekilde sıfır çizgisinin altında seyrediyor. Bu da paritenin 131.24 seviyesine düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Parite bu seviyeyi kırarsa 130.61 seviyesini görecektir. Parite fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 132.51 seviyesinin altında kalması gerekir. Dow Jones analizi. Dow Jones saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor, aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da endeksin 12.874 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Endeks bu seviyeyi kırarsa 12.912 seviyesini görecektir. Endeks fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 12.790 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. 3. Petrol analizi. Petrol saatlik işlemlerde yükselen trend çizgisi içerisinde seyrediyor. Aligatör indikatörü sabit bir şekilde yükseliyor. Aynı zamanda MACD indikatörü pozitif bir şekilde sıfır çizgisinin üzerinde seyrediyor. Bu da petrolün 101.37 seviyesine yükselmeye devam edeceğini gösteriyor. Petrol bu seviyeyi kırarsa 102.02 seviyesini görecektir. Petrol fiyatlarının bu seviyeye ulaşabilmesi için 99.56 seviyesinin üzerinde kalması gerekir. Smart Danışmanlık bol kazançlar diler.